Değerli velilerimiz, hoş geldiniz. Onur'un 500 tam puan almasıyla ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Ben oğlum 500 puan almasından çok gurur duydum. Emeklerinin sonucunu alabildi.
Mutluyuz, mutluyuz, gururluyuz. Bir yıl büyük bir emek verdi. Onun karşılığını aldığı için mutluyuz. Hem öğretmenleriyle, rehberlik servisiyle, sınıf öğretmeniyle diyalog içinde olduk. Başarıyı yakaladık. Heyecanlandı. Ama sonunda heyecanını kırdı. Mutluyuz, gururluyuz ailecek.
Okulumuza da çok teşekkür ederiz. Çok desteği oldu Onur'a.
Bu süreçte sizler Onur'a nasıl yaklaştınız ve LGS'ye hazırlanan öğrenci velilerimize ne söylemek istersiniz?
Bu süreçte Onur'un eskiden beri bir amacı vardı. Önce amacını yerine getirmesi için, hedefini gerçekleştirmesi için tüm imkanları sağlamaya çalıştık. İstediği kaynaklara ulaşmaya çalıştık. Zaman zaman heyecanlandığı süreçler oldu, onu psikolojik olarak desteklemeye çalıştık. Yani çocuklarının amacı doğrultusunda ilerlemesi için her türlü imkanı sağlayabilirler.
Doğa Koleji'nin LGS sürecinde size olan desteği konusundaki düşünceleriniz nelerdir?
Doğa Koleji'nin LGS sürecindeki sistemi bizim en çok hoşumuza giden sistemdi zaten. Çocuklarla birebir diyalogları oldu, rehberlik servisinin hizmeti oldu, her hafta denemeler oldu. Çocuğun gelişimini biz hakikaten e-Doğa üzerinden güzelce takip ettik. Onların da bu desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin eğitim lideri.